Küçükçekmece'de çünkü yüreğimiz ağzımızda bekliyoruz. Ee, nedir son durum? Bir bir bina bir bina çökmüştü. Üç katlı, e, yaklaşık bir saat oldu. Dört, üç katlı bir bina sekiz kırk beş sularında bilinmeyen bir nedenle çöktü. Enkaz altında e, olanlar var. E, böyle söyleniyor. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. İki kişi e, yaralı olarak kurtarıldı. O bilgi elimize ulaştı. Altay Altuğ olay yerine ulaşmak üzere. Hemen görelim şimdi Altay'ı. Altay Altuğ eh, olay yerine ulaştı. Bakalım o bize neler söyleyecek. Altay, duyabiliyor musun beni? Şuraya, şurada görelim Altay'ı. Ben, ben de burada göreyim. Altay, duyabiliyor musun beni?
Duyuyorum.
Hah, e, ne, ne, nedir ilk izlenimlerin olay yerinden? Hemen sıcağı sıcağına sözü sana bırakalım. E, sen anlat bize.
İbrahim Sadri, henüz geldik, şu anda olay yerine geldik ve aslında yıkılan binanın olduğu noktaya ilerlemek istiyorduk ama Çevik Kuvvet ekibi şu anda bu noktada bir barikat kurdu ve hem basın mensuplarını hem bizleri hem de çevrede bekleyenleri uzaklaştırıyorlar. Yakınları olanlar da var bu noktada, yakınları olanlar da bekliyorlar. Ee, basın mensuplarını da yakınları olanları da vatandaşları da uzaklaştırıyor şu anda. Üç katlı bir binanın çöktüğü bilgisi dakikalar önce geçilmişti. Biz de hemen Beşiktaş'tan buraya doğru, Küçükçekmece'ye doğru hareket ettik. Kartaltepe Mahallesi burası. Üç katlı bir bina kendiliğinden çöktüğü yönünde bir iddia vardı. Bina kendiliğinden, İstanbul Valiliğinden de konuya ilişkin açıklama yapıldı. Ee, ilçede e, yapılan, e, valilikten yapılan açıklamada ilçede üç katlı bina çökmüştür. Olay yerine çok sayıda AFAD, arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk edilmiştir denildi. Biz de yolda gelirken E beşte e, birçok noktada takviye itfaiye ekipleri, arama kurtarma ekipleri geldi ve işte bu noktada gelmeye de devam ediyorlar. Çok ciddi bir yoğunluk var. E, Mehmet, Mehmet, Mehmet buradan döner misin? İşte bak, arama kurtarma ekipleri şu anda hızlı bir şekilde çöken binanın oraya doğru hareket halindeler. İşte bu noktadan e, çevik kuvvet ekipleri de barikat oluşturdu. Yine o noktada da aynı şekilde güvenlik tedbiri, güvenlik amacıyla, tedbir amacıyla bu yapıldı ve alanda tehlike oluşmaması adına uzaklaştırılmaya devam ediyor vatandaşlar. İtfaiye ekiplerini de görüyorsunuz yine e, koşa koşa olayın gerçekleştiği yere doğru gidiyorlar. Tabii e, en önemli nokta, en vurgu yapmamız gereken nokta şu, şu anda enkaz altında olan vatandaşlar olduğu söyleniyor ve bu noktada da bunun üzerine arama kurtarma çalışmaları e, yapılmaya devam ediyor ve onlar kurtarılana kadar da e, devam edecek. E, ne yazık ki böyle bir e, haberle uyandık. Sabahın ilk saatlerinde e, böylesine e, olumsuz bir haberle uyandık. E, altı Şubat depreminin üzerinden e, bir seneye aşkın bir süre geçti. E, ancak bu sefer ne üç virgül beş, ne dört virgül yedi, ne beş virgül sekiz, ne altı virgül yedi, ne yedi virgül yedi.
Kendiliğinden çöken bir binadan bahsediyoruz İbrahim Sadri. Kendiliğinden çöken. İşte durumun vehametini aslında gözler önüne seriyor bu. E, deprem uzmanları biliyorsunuz aylardır, e, haftalardır, aylardır açıklamalar, uyarılar yapıyorlar. Avcılar, e, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Bağcılar birçok şey, e, semtte, birçok ilçede aslında kentsel dönüşüme ihtiyacı olan binalardan bahsediliyor.
Altay, Altay Altuğ duyuyor musun beni Altay?
Evet, evet.
Altay, evet evet Alt, Altay'ı ben de göreyim. Heh. Şimdi e, tabii çok sıcak, çok taze olay biliyoruz. Gelişmeleri haber merkezindeki arkadaşlarımız, editör, editörümüz de <laughs> takip ediyor. Ona bilgi geldikçe biz de buradan ileteceğiz ama sana şunu soracağım.
Gel.
Güvenlik önlemini görüyoruz ama e, o binada yakınları olan kişiler gözlemledin mi? E, onlarla ilgili bir şeyin var mı şu anda e, e, görüntün? E, onu da anlat bize lütfen.
Aslında dediğim gibi biz bağlandığımızda biz hemen e, araçtan inmiştik ve hemen bağlantıyı gerçekleştirdik. Olay yerine de intikal etmek istiyorduk ki bir anda barikat oluşturuldu bu noktada. Ve yakınları var mı diye sorduk. E, birkaç işaret edildi ama o yayının ilk anında size bilgileri aktarmak istedim ilk, önce, e, ilk öncelikle. E, size soralım mı? Yakını var mı bu noktada? Yakınlarını bekleyenler var mı? Olaya şahit olanlar var mı? Günaydın.
Günaydın, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. E, şu anda ilk etapta tabii siz de dediğiniz gibi olay çok sıcak ve hani bilgi almaya biz de elimizden geldiğince e, çalışıyoruz. Çünkü burada e, bir karmaşa da söz konusu. O karmaşayı da önge, e, önlemek adına e, işte kolluk kuvvetleri, çevik kuvvet, e, olayı gördünüz mü?
Olaylar daha dokuza çeyrek kala falan işe gidiyordum. Buradan bir gürültü, o tarafa doğru kaçtım. Korkunçtu, anlatılacak bir değil. İnsanları gördüm, altındaydı. Arabalar falan altında kaldı.
Gördünüz mü?
Gördüm. İnsanlar falan hep altında kaldı. O tarafa doğru koştum. Ee, o, insanlar altında kaldı.
Ka- kaç kişi?
Panik içindeydi herkes. Bir on kişi falan vardı altında. Dört, üç tane falan araba vardı altında.
on kişi enkazdan vardı diyorsun.
Arabaları falan kurtarmaya çalıştılar. İşe gidiyordum, sonra eve döndüm. Hemen evde karşımda, karşısında benim evin. Korkunç bir olay yani, anlatılmaz. Allah kimsenin başına vermesin.
Siz komşuları mı oluyorsunuz?
Karşıdayım, hemen karşı komşusu. Karşıda, evim karşıda kalıyor zaten. Evim karşıda, orası yıkıldı, işe gidiyordum. Herkes panik halinde, her, tar- her taraf, herkes bir tarafa kaçtı. E, şaşkınlık içindeydi herkes. Çok korkunçtu yani, deprem korkusu gibi bir şeydi. Yani Allah yardım etsin. Böyle eski binalara insanlara yardımcı olsunlar. Eski binaları yapmasınlar. Herkes sahip çıksın. Belediye, Çekmece, herkes sahip çıksın. dört beş tane bir anda çöktü.
Bir anda mı çöktü?
Ben gidiyorduk, o tarafa doğru kaçtım. Tam e, biçen var orada, biçen market var. O bina olduğu gibi çökünce ben o tarafa doğru kaçtım. İnsanlar da o tarafa doğru kaçan, kaçtı. Kaçamayan arabalar, bir iki araba kurtardı kendini. Dört tane falan araba vardı altında. İnsanlar, çalışan vardı, iş yeri vardı. Allah'tan pazar, pazardı ki yani pazardan dolayı biraz insanlar kurtardı. Faciaydı yani, çok kötüydü.
Kaç katlı? Üç katlı bina mıydı?
Üç katlı binaydı. İkinci katında bir aile vardı, oturanlar vardı. Onlar hep hastaneye falan götürdüler onları. Altta kalanlar vardı, çalışan vardı, iş yeri vardı.
Öbür tarafa e, sıçradı olaylar. Bir, bir panik halinde e, bayağı bir korkunç bir e, olaydı yani. Anlatılmaz yani. Allah kimsenin başına vermesin.
Siz on kişi olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi sıcak sıcağına şu anda da
Yani on vardı insanlar hep işte e, kurtarmaya çalıştılar, kurtardılar. İçinden canlı canlı insanlar da çıktı.
kurtarılanlar oldu mu?
Tabii tabii kurtarılanlar da oldu. Kafası işte işte kan halinde çıkanlar oldu. İşte başka türlü e, normal kaçanlar oldu. E, kendini kurtaranlar kaçtı ama e, ambulanslarla falan bayağı da gitti.
Altay, e, beni duyuyor musun Altay?
Birkaç kişi gitti hastaneye.
Altay, evet, bir şey önemli bir şey söyleyeceğim müsaade ederseniz.
Duyuyorum, duyuyorum İbrahim Sadri. Bir dakika abi. Duyuyorum.
Şu anda e, ekranımızın sağ tarafında değerli izleyenler gördüğünüz görüntü binanın yıkılmadan önceki fotoğrafları. Binanın yıkılmadan önceki görüntüleri şu anda e, ekranlarınızda gördüğünüz bu bina işte e, maalesef e, hangi nedenle çöktüğü bilinmeyen bina bu. E, umarız ki içinde çok fazla e, insanımız yoktur. Şu ana kadar sadece iki kişi çıkarıldı sağ salim olarak, yaralı olarak. Ama onun dışında kaç kişi vardı, e, ne oluyor henüz bilmiyoruz ama binanın bu yıkılmadan önceki görüntülerini arkadaşlarımız ulaştılar. Biz de onları sizlerle paylaşalım istedik. Tekrar dönelim Altay'a. Altay o sahada sıcak noktada bizi bekliyor. Hemen güvenlik koridorunun önünde vatandaşlarla e, röportajlar yapıyor. Görgü tanıklarından bilgi almaya çalışıyor daha doğrusu. Sözü tekrar Altay'a bırakalım. Altay, yeniden sendeyiz.
Evet. İbrahim Sadri, hareketlilik az önce de oldu. Hareketlilik olmaya da devam ediyor ama burası çembere alındı demiştik ya, o çember hala devam ediyor güvenlik amacıyla. İtfaiye ekipleri, polis ekipleri, yine içeride AFAD ekipleri, sağlık ekipleri canla başla çalışmaya devam ediyorlar ve görgü tanığı vardı. İsminizi de alabilir miyim? İsmi soy ismi.
Er, Erdal Karagöz.
Erdal Bey komşuları olduğunu söyledi. Yaklaşık on kişi olduğundan ifa- olduğundan bahsetti. Tabii olay çok sıcak. E, bilgiler üç aşağı beş yukarı değil mi? E, farazi olabiliyor. O netleşecektir. üç katlı bir bina çöktü. E, siz olayın ilk dakikalarında şahit olduğunuzu söylediniz.
İlk dakikalarında tam saat dokuz, dokuza çeyrek kala civarıydı. İşe gidiyordum. Oradan e, tam bir gürültü koptu. O anda neye uğradığını şaşırdık. Eyvah dedim, herhalde deprem oluyor ya da dedim dünyanın sonu geldi dedim. Bir anda panikledim. Ya da dedim doğalgaz patlaması ya da tüp patlaması gibi bir şey oldu zannettim.
O esnada binanın altından, kaldırımdan geçen var mıydı mesela?
O esnada oradan geçen vardı, olmaz mı? dört beş tane arabalar vardı, insanlar vardı. Tam ben de oradan geçecektim. O, o gürültüyle e, panik şeklinde bir taraflara kaçtık. Ben de o tarafa doğru kaçtım. E, tabii tabii devamlı yani ana cadde burası.
Sürekli kullandığınız bir yol.
Devamlı kullandığımız yol o tarafa.
Kaç, kaç senelik bir bina olabilir?
Yani bu kaç senelik yani en az otuz senelik.
Yani siz burada oturuyorsunuz. Mesela sizin binanız kaç senelik?
otuz sene. Bizim binamız altı senelik ama bu bina otuz senelik bir bina gibi bir şeydi. Herhalde tabii ki eskiydi.
Eski miydi bina?
Duyduğuma göre herhalde bir de satılığa mı çıkarmışlar, satmaya mı kalkmışlar, bir şeyler olmuş. Yani bunlara bir el koymaları gerekiyor. Belediye, meclis, herkes nerede, nasıl bir şekilde el atmaları gerekiyor. Gerçekten çok bir korkunç bir andı. Bir patlama anında sanki bir savaş alanıydı. Tüp doğalgaz patlaması gibi bir şeydi.
Siz de gördünüz mü? Burada mıydınız? Burada değiliz. Ama tabii e, Merak edenler de, bu korkuyu yaşayanlar da teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun hepimize. Hepinize geçmiş olsun. O korkuyu yaşayanlar da burada meraklı gözlerle, meraklı bakışlarla e, olayı, o arama kurtarma işlemlerinin gerçekleştiği noktalayı e, büyük bir e, dikkatle izliyorlar. E, bana o haberi aldığımızdan itibaren, buraya geldiğimizden ilk dakikalardan itibaren ve şu an çalışmaların olduğu yere baktığım zaman o acı tabloyu, o bir sene önceki manzarayı hatırlattı bana ne yazık ki. E, Maraş merkezli, Kahramanmaraş merkezli depremlerde görev yapmıştık. Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, o bölgede ve ne yazık ki e, bu kez kendiliğinden bir kendiliğinden çöken bir bina sabah saatlerinde ve enkaz altında kalanlar olduğu bilgisi var. AFAD ve e, arama kurtarma ekipleri çalışmaya devam ediyorlar. Gördünüz mü olayı, gördünüz mü?
Ee, abi vallahi ben siren seslerine uyandım. Ee, çok fazla ambulans, itfaiye, polis aracı e, hareket ediyordu. Ondan sonra geldim ama sürekli kullandığım bir caddeydi burası. Yani hemen hemen bir markete giderken, bir şey yaparken sürekli önünden geçtiğim bir binaydı. Altında bir e, iş yeri vardı, dönerci dükkanı. Yani inşallah kötü bir şey yoktur ama buradan e, sizin aracılığınızla şunu söylemek isterim. Herkes lütfen binasını kontrol ettirsin, e, tedbirini alsın. E, bunlar ders olmalı bizler için.
Geçmiş olsun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Saat sekiz kırk sıralarında gerçekleştiği yönünde İstanbul Valiliğinden bu şekilde bir açıklama yapılmıştı. Açıklamanın tamamı şu şekilde, ben aktarırken Mehmet Şahin'den de olay noktasını göstermesini rica edeceğim. iki Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü saat sekiz kırk sıralarında Küçükçekmece ilçesi, ilçesi Kartaltepe Mahallesi Belediye Caddesi e, Geçit Sokağın kesişim noktasında bulunan üç katlı bina çökmüştür. Olay yerinde çok sayıda AFAD, arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk edilmiştir ifadelerini kullandı. Yine yolda konvoy halinde biz de Beşiktaş'tan E beş üzerinden bu noktaya, Küçükçekmece'ye gelirken konvoylar halinde arama kurtarma ekipleri, itfaiye ekipleri, polis ekipleri olay yerine doğru intikal etmeye gayret ediyorlardı, çalışıyorlardı. Biz de süratle bu noktaya e, ulaştık. Arama kurtarma çalışmaları dediğim gibi ileride kaldı birazcık. Yani yaklaşık iki yüz üç yüz metrelik bir mesafe, tam oraya hareket edecektik ki biraz sizlere o noktayı yakından gösterelim diye. Ancak güvenlik için, tedbir için E, polis ekipleri buradan etten duvar ördüler ve o noktaya geçilmesine an itibariyle izin vermiyorlar şu anda. Arama kurtarma köpeği geldi içeri noktaya. Arama kurtarma köpekleri de yine önemli rol oynamışlardı deprem bölgesinde. E, deprem bölgelerinde e, çok önemli roller üstlenmişlerdi. Başarıya imza atmışlardı. Az önce geçti tabii, dedim ya, hır, kar, karmaşa var, hız var, hareketlilik var. Bir anda e, gördüğümüzü aktarıyoruz ama her şeyi bir anda da tabii gösteremiyoruz şu anda. Ee, sağımda, solumda her yerde bir e, gelişme yaşandığı için hepsini mümkün mertebe e, aktarmaya çalışıyorum. Biz de basın mensubu arkadaşlarımızın bulunduğu noktaya doğru geçelim. E, ekipler yine bu noktaya bir Kamyonet de geldi. Hatta bir İ E T T otobüsü de oraya konuldu. Görüntü mümkün mertebe alınmaması adına işte arama kurtarma ekipleri, çeşitli arama kurtarma ekipleri, AFAD'dan ekipler yine bu noktaya gelmiş durumdalar. Olay çok sıcak. Olaya tanıklık eden, şahit olan vatandaşlar var. Hatta komşuları var. Az önce de kendisiyle röportaj yaptık. Karşı binada oturduğunu söyledi ve e, an itibariyle karşı caddeden, karşı kaldırımdan geçerken büyük bir ses duyduğunu aktardı ve gözyaşlarına da hakim olamadı. E, olayın etkisinde kalmış olacak ki o vatandaşımız da gözyaşları içerisinde bu durumu e, aktardı bizlere ve on kişiden bahsetti. Tabii bu sayıları şu an vermek çok doğru değil açıkçası. E, ancak içeride vatandaşların olduğunu biz biliyoruz ama resmi kaynaklardan gelmediği sürece e, çok da şu an için riayet etmemek gerekiyor.